Papa'nın oğlu. Kardeşime vururken gözlerin yaşarmadı değil mi? Benim de gözlerim yaşarmayacak o vakit. Sana acımayacağım. Burada Şalke'nin sarayında benim tutsağımsın artık. Senin Papa'nın oğlu olduğuna dair bir delil bulana kadar esirsin.
Ne?
Bir şey mi diyeceksin? Bana bak. Bağırdığın an kellen dizlerine düşer, anladın mı?
Ne istiyorsan vereceğim sana. Ne istiyorsan. Ne kadar çok istiyorsan. Yeter ki bırak beni.
Sen beni parayla mı terbiye edeceksin ha? Sizin o kirli paranızı da, o kanlı düzeninizi de başınıza yıkacağım. Kendi inancınızı bile ayaklar altına alacak kadar alçaksınız. Kurduğunuz korku, zulüm imparatorluğunu da başınıza yıkacağım.
Senin canını acılar içinde alacağım Batista.
Hadi kalk. Kalk da dediğini yap.
Seni perişan edeceğim.
Seni burada öldüreceğim. Papa Hazretleri ile aynı görüşteyiz bu mevzuda.
Yalan söylüyorsun.
Neden yalan söyleyeyim? Ha? Senin Papa'nın gözünde ne önemin var ki?
Ben babanın oğluyum. Benim ölmemi isteyecek en son kişi baba. Benim ölüm emrimi vermiş olamaz.
Sen ölmezsen Aziz Clemens'in papalığı kalır mı? Ha? Seni papalık makamına değişeceğini mi sandın? Papa Hazretlerinin isteğiyle seni burada öldüreceğim.
Dur, dur, yapma. Babam sana ne vaat ettiyse ben sana çok daha fazlasını verebilirim.
Bana para, mülk ya da mevki teklif etmeye kalkma. Bak, seni öldürmemem için tek bir şey verebilirsin bana.
Söyle, ne istiyorsan vereceğim sana. Yeter ki canımı bağışla.
Senin elinde Papa'nın oğlu olduğuna dair bir vesika var mı?
Dur, dur, dur. Dur. Tamam. İstediğini sana vereceğim.